Sevgili Bülent Akay'ın İlenç Köprüsü adlı şiiri. Acıyı tarif edip kelimeye döktüğünden beri insan, yurdundan göçer edilen kırlangıcın acısıyla sevdim. Sardunyaları tutunduğu toprak öldürürmüş. Belki bir sardunyaydım. Ellerinin kalabalık yalnızlığına gömülüp, ellerinin kalabalık yalnızlığından sevdim. Eteklerinden dökülen bir avuç ayaza inat, çocukluğumun 3 numaraya vurulmuş gülüşüyle ansızın gelen baharın ayaklarını severcesine sevdim. Ömrümün bağ bozumunda toprak damlı evlere dayayıp sırtımı, sisler içindeki İlenç Köprüsü'nden geleceğin aynasına atlayan atları seyreder gibi sevdim.